Aziz Müslüman, İslam'ın mağlup zamanında yatakta bir kıpırdamak nevinden ufak bir gayretine senin Kanuni'nin askerleri kadar büyük ücret var, sevap var, hasenat var. Arabanın marşı basmazken arabayı itmek bir kıymet. Arabanın marşı basmazken marş yakında basacak. O zaman senin itmene kimse aferin bile demeyecek. Gözünü dört aç, harman zamanı, kazanç günleridir. Yakında Cenab-ı Allah kafirleri bile alet ederek Hakayıkı Muhammediye'yi galip getirecek. Hakim kılacak. Türk milletini de lider yapacak. Senin evladını da gerçekten Mehmetçik, küçük Muhammed yapacak. Onlar buradan ordu halinde Mekke'ye yürüyen nasap gibi Türkiye fethe gidecekler. Gazanız mübarek olsun. Yolunuz alnınız gibi açık olsun. Yolunuz alnınız gibi açık olsun. Allah bu günlerin mübarek yarınlara ulaşmasını nasibi mukadder eylesin. Cenab-ı Hak mesuliyetinden kurtulan, kurtulabilen müminlerden eylesin.